Herkese merhaba. Eksantrik mili ayarlayıcılarının ne kadar önemli olduğunu çoğu kişi bilmiyor bence. Hadi gelin bu konuyu basitleştirelim ve sorunları çözelim. Eksantrik mili ayarlayıcısı motorunuzun zamanlaması için çok önemli. Arızalı bir ayarlayıcı, teklemelere, yüksek yakıt tüketimine ve hatta motorun stop etmesine neden olabilir. Peki, en yaygın sebepler neler? Direpşiyiz. Aşınma ve yıpranma, yağ kirlenmesi veya elektrik sorunları. İlk olarak herhangi bir aşınma veya hasar belirtisi olup olmadığını kontrol edin. Sonra yağa bakın. Kirli yağ ayarlayıcıyı tıkayabilir. Temiz yağ çok önemli. Son olarak tüm elektrik bağlantılarının sağlam ve korozyonsuz olduğundan emin olun. Unutmayın, düzenli bakım en iyi dostunuzdur. Bu eksantrik mili ayarlayıcı sorunlarını hemen çözerek motorunuzun sorunsuz çalışmasını sağlayın. Kolay gelsin.